Kainat ya. Ya bırak artık şu inadı ya. Başka çaremiz mi var? Hem ne demişler? <laughs> Sokağa düşen Sena'ya sarmaşır.
Ya sokakta yatsam daha iyi. Bizi evden kovmadı mı o?
Canım o öyle değil. Bak, Sena'nın seni kaç kere kovduğuna bakacaksın. Bir kere kovma, birkaç saat birbirimizi özleyelim. İki kere kovma, birkaç gün şeytan görsün yüzünü. Üç kere kovma, severek ayrılalım, aşka hasret kalalım. Dört kere kovma, ne ölüme gel ne de dirime. E, bizi bir kere kovduğuna göre bence şimdiden özlemiştir. Ne öf! Başka çaremiz yok işte. Ayrıca ben de bayılmıyorum Seniha Sultan'ın öyle üstten atarlı giderli tavırlarına. Allah Allah. Hadi. Aman ya.
Karma bizi hepten silmiş. Her şey bitti.
Allah'ım. Mükemmel kadınları hep yanına aldın. Marilyn Monroe öldü. Cahide Sonku öldü. Lady Di, Audrey Hepburn hepsi öldü. Ben de kendimi son günlerde hiç iyi hissetmiyorum. Ama sence de biraz erken değil mi? Kızlar, bu gece burada yatsak karizmayı sıfırlar mıyız?
Ha, teyzen haşlasın bizi sonra apartmanı rezil ettiniz beni diye.
Başka bir planın var mı kainatçığım? Ne bileyim bir otogar, bir ATM, bir telefon kulübesi, parkta üç bank, bir bankta büzüşmece. Ha? Başka planın var mı?
Bizi anca Hızır kurtarır, Hızır.
Ah! Kapıda mı kaldınız kız? Evet İzafetciğim. Sen de bu duruma bir üzüldün, bir kahroldun, bir mahvoldun. Hayat enerjin tek dişe düştü. Değil mi canım?
Ay hakikaten mi kapıda kaldınız ayol? Hadi kalkın kalkın.
Nereye?
Ay nereye olacak? Bana yukarıya.
Hayatta olmaz. Ben bu kokanın evine hayatta gitmem.
Ya Şebnem, Almila'yı düşün. İzafet.
Evet.
Allah razı olsun.
Ay estağfurullah şekerim. Ya komşuluk dediğim böyle zamanlarda belli olur. Hem komşu dediğin otomatikman arkadaş sayılır.
Hadi bakalım ben size şimdi bir papatya çayı yaparım. Kalk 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 Almila'cığım kalk. Papatya çaylarımızı içerken. Ay seninkini alamadım kusura bakma. Birazcık sohbet falan hemen rahatlarsınız. Konuşuruz, bana en ince ayrıntısına kadar anlatırsınız neler oldu neler bitti.
Ben gelmiyorum, gelmiyorum, ben gelmiyorum.
Şebnem kalk.
Al o zaman. Ben iyi değilim.
Yürü. Bebe. Evet. Şimdi bir kız kıza sohbet, bir papatya çayı, stres, gerginlik falan kalmayacak. Hadi bakalım buyurun.
Sağ ol İzafet de zahmet etmeseydin gece gece.
Aşk olsun. Dostluğun gecesi gündüzü mü olur kızlar? Hadi bakayım için papatyaları.
Ya dost diyor ya. Papatya diyor, bana diyor ya.
Demek ben olmasaydım kız başınıza gece gece sokakta kalacaktınız ha?
Ya öyle.
Ne e, ne e?
Canım ne oldu anlatsanıza neler oldu?
İşte biz ev tuttuk ya.
Ha?
Ama
Ay, ne ama ne hadi söyle çatlatma adamı.
işte ev sahibi istemedi bizi.
Aa neden istemedi? Neyinizi beğenmemiş? Üç tane pırıl pırıl genç kız. Üstüne bir de ben. Hayır yani neyimizi beğenmemiş?
Kişisel sebepleri vardı diyelim.
Neymiş o kişisel sebepler neymiş yani?
Adı üstünde ya işte, kişisel.
Senin neyin var canımın içi?
Ben biraz yorgunum da sadece.
Yok yok. Sende başka bir şey var. Almila ben gözünden anlarım. Anlat bana, anlat hayatım. Açılırsın, iyi gelir anlatmak.
İzafet. Yorgunum diyor kız işte, yorgun.
İzafet, rahat bırak kızları uyusunlar. Bak yorgunlarmış.
Anneciğim kaynatıyoruz şurada kız kıza.
İzafet dedim.
Tamam tamam. Üf. Madem yorgunsunuz ben sizi odama alayım. Yatağımda uyursunuz geniş geniş. Ay adeta liseli kızlar gibiyiz. Adeta etle tırnağız ya.
Çok teşekkürler. Haydi bakalım.
<laughs> Bazı küçük tatlı ayrıntıları da sabahleyin kahvaltıda konuşuruz. Hadi bakalım. Yardımcı olayım. Hadi şöyle şu taraftan. Hadi buyurun.
Almila'cığım hadi canım, hadi, hadi.
Hala kapalı ya, hala kapalı.
Al öküzün dibi işte.
Almila'cığım yapma kuzum, ne olur üzme kendini. Vardır bir açıklaması belki.
Ama ne açıklaması olacak be? Upper intermediate seviyesinde öküz işte. Ya baksana yüzleşmeye bile yüzü olmadığı için telefonları açmıyor. Şu kızın haline bak. Ya şunun bir tipine bak ya.
Orası öyle.
Kızlar, en kötüsü de ne biliyor musunuz? Ben hala inanmak istemiyorum. Yani bana böyle telefon açıp bir yanlışlık oldu. Ben sana hiç yalan söylemedim, seninle hiç oynamadım desin istiyorum.
Ay Milacığım bak işte ben buna kızarım. Ben buna aşırı kızarım. Neden? Çünkü kadınlık gururu denen bir şey vardır. Bu da E rengi IF sertifikalı pırlantalar kadar değerlidir.
Bak hala kapalı işte, hala kapalı.
Ben de böyle konuşuyorum ama çok sinirliyim Akif'e. Yani Ege'den önce bak o kadar Ege'den önce Akif'i öldürmek istiyorum şu an.
Şöyle yapalım mı ya? Biz bunları sırayla sistematik bir şekilde kıtır kıtır keselim. Tabii ki öncelik Çakma Akif'e ait. İkincisi Ege, üçüncüsü Arda. Ustalık eserimiz olarak da Selim'i Julien doğrarız. Al işte güldün. Vallahi güldün, gözümle gördüm güldün. Güldün işte. Güldün. <laughs>
<laughs> Yok kızlar, ben buraya geldiğimden beri hep kendimce sebeplerim vardı. Ama şimdi yani ilk kez bu gece sen neden hala İstanbul'dasın dedim kendime.
Ama çok ayıp. Biz şimdi alınırız yani Şebnem'le. En azından biz varız öyle düşün. Kader bize de güler bir gün.
Evet ama o günün bugün olmadığı kesin.
Bence her insan kendi kaderini çizebilir.
Aklında bir şey var.
Herhalde var. Bence ne yapmalısın biliyor musun?
Ne yapmalıyım?
Sabah iki Akif aramalısın.
Allah Allah. Açmıyor telefonu.
Onu mu diyorum be? Bak iyice beni çemkirik yaptınız. Ben öz, hakiki, gerçek, original Akif Tatlıcı'dan bahsediyorum.
Nasıl?
Kızım sen çocukluğundan beri ben bu adama aşığım demiyor musun?
Evet.
Bu benim kısmetim, fallarımda çıkıyor, her yerde onu görüyorum demiyor muydun?
Evet.
Ha işte sen onun için İstanbul'a yatay geçiş yapmadın mı?
Evet de.
D'si M'si yok. Bence yarın ilk iş Akif'i aramalısın. Belki de yaşadığın bunca şey ona ulaşmak için bir işaretti.
Şebnem haklı.
Belki de.
Ki telefondaki sesi nasıldı?
Yani sıradan.
Sıradan mıradan artık. Yani bir buluş bak bakalım. Nasıl biri?
Bir çay için.
Yani belki de.
Bak gidersin gelirsin, adamla iki üç görüşürsün. Birkaç gün sonra sana telefon açar, sesini duyduğunda bir kalbin sıkışır, bir midede kelebeklenmeler, bir nefeste sıkışmalar. İşte o zaman geçmiş olsun. Bingo!